Kudret narı ve çam balı geleneksel tıpta sıkça kullanılan iki doğal ürün olarak yeniden gündemde. Uzmanlara göre bu ikili sindirim ve bağışıklık sistemi üzerinde destekleyici etkilere sahip. Ancak kontrolsüz kullanımın ciddi yan etkilere yol açtığı da yine konuşulan konular arasında.
Doğanın binlerce yıldır sunduğu iki güçlü kaynak. Geleneksel tıbbın vazgeçilmezleri yeniden gündemde. Şifa bazen en sade olanda gizli.
Kudret narı ve çam balının gerçekten bilimsel olarak kanıtlanmış faydaları neler? Hangi iddialar abartı?
Kan şekeri düşürücü etkinliği bayağı güçlü. Çünkü burada salgıladığı biyoaktif maddeler sayesinde hem uzun hem kısa dönem kan şekerini düşürdüğü gösterilmiş. Bilimsel çalışmalarda bunu destekliyor. Bir de yapışma ve kapatıcı bir özelliği var. Bu da gastritlerde ve ülserlerde çok başarılı. Peptik ülserlerde, reflülerde tedavi başarısı, tedaviye destek sağlıyor. Burada önemli olan şey ne kadar aldığınız, ne formda aldığınız. Kan şekeri düşürücü etkinliği bazen o kadar güçlü ki çok yoğun kan şekeri düşüklüğüne sebep olabiliyor. Ona dikkat etmek lazım.
Tropik iklimlerin mucizesi kudret narı ve Anadolu'nun eşsiz lezzeti çam balı. Uzmanlara göre bu iki doğal ürün doğru ve bilinçli kullanıldığında sağlığa destek sağlayan güçlü bir sinerji oluşturuyor.
Bu iki ürün birlikte kullanıldığında kimler için risk oluşturur, kimler kesinlikle uzak durmalı?
Kan şekeri konusunda düzen sorunu yaşayan diyabet hastaları buna dikkat etmeliler. Özellikle tip 1 diyabet hastalarının en sık karşılaştığı şey kan şekeri yüksekliği değil. Çünkü onu iyi kontrol ederler. Kan şekeri düşüklüğüdür. Kudret narı da bu açıdan önemli ve başarılı bir madde. İkisi beraber kullanıldığı, yani insülinle beraber kullanıldığı kan şekeri hızlı düşebilir. Bunların doktor kontrolünde takipli gitmesi ya da tedaviye doktor kontrolüyle başlamaları uygun olacaktır.
Kudret narı sindirim sistemi, bağışıklık ve metabolizma üzerinde destekleyici etkileriyle biliniyor. Çam balı ise antioksidan zenginliği, bağışıklığı güçlendiren yapısı ve prebiyotik etkisiyle öne çıkıyor. Ancak her doğal ürün masum değil. Uzmanlar uyarıyor. Kudret narı ve çam balı karışımı özellikle mide, kan şekeri ve ilaç kullanımı açısından mutlaka hekim kontrolünde tüketilmeli. Bilinçsiz ve aşırı kullanım fayda yerine risk oluşturabiliyor.
Literatüre, yani bilime geçmiş şöyle bir şey var. Marmelat formları balla desteklendiğinde değil ama ekstrakt formları, yani sadece etken maddeleri aldığınızda kan şekerini tehlikeli biçimde düşürebilir. Özellikle de tedavi alan, kan şekeri tedavisi alan hastalarda bu tehlikeli bir yan etki doğurabilir. O yüzden de bilinçsiz başlamamak lazım. Doktoruna danışmakta fayda var. Özellikle bu hastalıklarda tedavi görüyorsa profesyonel destek almadan bunlara başlamamak doğru olur.